Safranbolu Belediyesi'nin Aslanlar Sosyal Tesisi, Kent Kafe Kültür, Barış Sosyal Tesisi, Hıdırlık Seyir Tepesi Sosyal Tesisi ile Toplu Ulaşım Şefliği, engelli bireylerin kullanımına uygun düzenlemeleriyle Karabük İl Erişilebilirlik İzleme ve Denetleme Komisyonu tarafından verilen Erişilebilirlik Belgesi'ne layık görüldü. Komisyon tarafından yapılan inceleme ve değerlendirmeler sonucunda söz konusu birimlerin erişilebilirlik standartlarına uygun olduğu tespit edildi. on altı Haziran iki bin yirmi beş tarihinde düzenlenen belgeler iki bin yirmi beşe bir sayılı karar doğrultusunda Safranbolu Belediyesi İşletme Müdürlüğü'ne teslim edildi. Safranbolu Belediye Başkanı Mimar Elif Köse konuya ilişkin yaptığı açıklamada şehirde herkesin eşit ve rahat şekilde hizmetlere ulaşabilmesi için çalıştıklarını belirterek şunları söyledi. Erişilebilir bir Safranbolu hedefiyle çıktığımız yolda belediyemize ait beş farklı birimin erişilebilirlik belgesi almış olması bizim için büyük bir gurur kaynağı. Kentte yaşayan ya da ziyaret eden herkesin kamusal alanlara, sosyal tesislere ve ulaşım hizmetlerine eşit biçimde erişebilmesi temel önceliklerimizden biri. Ekip arkadaşlarımızla birlikte bu anlayışla çalışmalarımızı sürdürecek ve erişilebilir bir kent için yatırımlarımıza devam edeceğiz. Safranbolu Belediyesi aldığı beş erişilebilirlik belgesiyle Karabük'te erişilebilirlik konusunda örnek yerel yönetim uygulamalarından biri olarak öne çıktı.